Merhaba Başaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bir süredir haftalık video çekmiyordum. Artık tekrardan çekme kararı aldım. Ee, karar aldıktan sonra hasta oldum. <laughs> Şaşır, şaşırmıyorum. Ee, bakalım e, bu haftaki hikayeniz ne? Neler olacak? Neler olabilir hayatınızda? Şimdi e, baktığımda olaylar biraz ateş dokuzlusu tadında <laughs> çıkıyor. Yani ne? Uzun zamandır arzuladığınız, istediğiniz ve hani onu elde etmek için elinizden geleni yaptığınızı görüyoruz. Ve hani burada kız yıldızları çıkartıyor gibi görünüyor. Hani uzun zamandır bir yerden yıldız çıkartıyormuş gibi düşünün kendinizi. Ee, karşınızdaki şey, ya bu bir insan da olabilir, bu bir fırsat olabilir, bir kurum, kurum olabilir bence. Daha çok kurum. Ama bu bir kişi de olabilir. Yani ya bir kurum ya da bu bir aşk hikayesi ise karşıda biri var. <laughs> Siz karşı tarafa toprak asıyla gidiyorsunuz. Şeysiniz yani, yani ben bunun için yeterliyim diyorsunuz. Ve hani bu şey de su ası çıktı. Yani hem bu, buna yeterli görüyorsunuz kendinizi, hem de bunu kalpten çok istiyormuşsunuz gibi görünüyor. Ve e, gözünüzü de daldan ve budaktan sanki sakınmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü savaş arabası kartı çıkıyor. Yani bunu alabilmek için, yani karşı tarafın ya pardon, yani burada bu yıldızları çıkartabilmek için elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Yaparsınız, yapmaya da devam edersiniz gibi. Çünkü şey, yani ben o yıldızları o kuyudan <laughs> çıkartacağım yani. Ben ona kafayı taktım. Yani Başak kafayı takar, takar. Ve kendini zihnen ikna edene kadar o şeyi yapmak ister. Yani Başak. Karşı taraf da şey, hani ateş beşlisiyle şey diyor. Yani tamam Başak'cığım, sen bunu çıkartıyorsun da Ama yani senin çıkarttığın yıldızlar zaten bende var. Yani benim pek de ihtiyacım yok yani senin çıkarmış olduğun o yıldıza pek ihtiyacım yok. Çünkü hani senden daha iyiler de var. Çünkü büyücü kartıyla çıkıyor onlar arkadaşlar. Yani bu bir kurumsa eğer sizden daha yetenekli, ne bileyim siz yeterliyseniz buna hem yeterli hem de yetenekleri çok fazla olan biri var orada. Eğer bu bir aşk ilişkisi ise siz karşı taraf için uygun eş adayısıysanız karşı tarafta yani efsane uygun bir aday var gibi düşünün. O yüzden e, bu karşı tarafın, kurumun ya da kişinin kafası biraz karışmış. Yani siz evet iyisiniz ama bir de sizden daha iyi olan bir taraf daha var. Bu hafta şeysiniz yani karşı tarafa şey diyorsunuz sanki. Biraz düşün ne olur. <laughs> Hemen kestirip atma. Olur mu? Yani biraz düşün lütfen. Yani ondan istediğiniz şey hava dörtlüsü olarak çıkıyor. Yani biraz düşün. Yani hemen kestirip atma. Ne olur biraz düşün bunu. Teklifimi düşün. Yani karşı taraf yetenekli ama ben de bu işi yapabilirim. Ben bu iş için emek veririm. Hani biliyorsunuz ki bazen sadece yetenek yetmiyor arkadaşlar. Yetenekli olabilirsiniz ama ne bileyim iş disiplininiz yoktur. O zaman yapamazsınız işi. O yüzden sanki Başak bunları anlatıyor karşı tarafa ve diyor ki karşı tarafa yani lütfen hemen kestirip atma. Bir bak bana. Lütfen falan tadında böyle çok minnoş bir enerjisi var Başak'ın. Yani sanki bunu söylüyorsunuz. Yani böyle bir konuşma geçiyor aranızda. Size de çok net çıktı arkadaşlar. Aslan'a da biraz netti. E, tavsiye kartı seçtim arkadaşlar size. Şaman kehanet kartlarından seçtim. Bakalım ne diyor tavsiye kartımız. Davul kartı çıktı.
Şöyle diyor anahtar kelime olarak davulda gelenek diyor. Açıklama kısmında da kehanette davul geleneği temsil eder. Bu kelimenin en geniş anlamıyla geldiğimiz toprak, bizi şekillendiren şey, manevi yolculuğumuzda karşılaştığımız ve vizyonumuza dahil ettiğimiz gelenekler, davul çalmak, bizden önce ve sonra titreşen şeyle uyum içinde olmak demektir. Kendi alfabenizi oluşturmak için ortak bir atasal alfabe öğrenin şeklinde bir açıklaması var. Yani buradan daha çok şey enerjisi alıyorum ben. Yani bu kişi size evet ya da hayır desin. Bir önemi yok aslında. Burada önemli olan şey sizin bu şeye kendinizi adadığınız sanki. Yani bunu bu toprakta yeşertemiyorsanız, bu kendinizi adadığınız şeyi farklı bir toprakta yeşertebilirsiniz belki. Başaklar. Ama burada da zaten yeşertemezsiniz gibi bir şey çıkmıyor. Yani karşı tarafın kararsız olduğu çıkıyor. Hani netleşmemiş onun içinde süreç. O yüzden yani bu şeyi ne kadar istediğinizi, bunu ne kadar çok kalpten istediğinizi belli etmenizde fayda olabilir. Bunu söylemek geldi içimden. Umarım iyi şeyler olur Başaklar sizler için. Eğer bireysel bir danışmanlık almak isterseniz Instagram ve mail adresimden açıklama kısmında yazıyor. Oradan ulaşabilirsiniz bana. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın Başaklar.